Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yaptığımız şeylere bakıyoruz önce. Şimdi şu şampiyonayla ilgili bir şeyler koydum. Ee, sonra Nita'nın ayıcı çıktı bana geçenlerde. Ee, onu koydum. Bu yükseltme yaptım minnak hesabımdaki tabii ki de. Ee, sonra şunu göstereceğim. Ee, buradaki biriktirdiğim kutuların hepsini açtım. Güncellemeden sonraya kalmasın diye açtım. Ee, sonra şu şampiyonada savaş topunda patladık biz. <laughs> Şöyle savaş topunda çok kişi patladı bizim klanda. Biz savaş topunu neyle oynayacağımızı oturtturamadık. Bir deneme yanılma yöntemleri bir şeyler, dostluk savaşları <laughs> falan filan yaptık. İşte ama yine de olmadı. Aslında şey böyle keşke e, dostluk maçındaki gibi geçse. Ama olmadı tabii ki de. Gör, görüyorsunuz bir sürü elmas çıktı. O yüzden bence e, elmasları şimdi kutulardan alamayacağız ya, Brawl Pass'ı almayanlar. E, bu Brawl Pass'ı almak istemeyen arkadaşlar bence biriktirsin, biriktirdikleri kutuları güncellemeden önce açsınlar. Çünkü elmas çıkmayacak artık. Gördüğünüz gibi de deli gibi elmas çıktı. Küçük hesabımda, büyük hesabımda da aynı. E, bu arada burada bir de Pi çıktı. Ya bayağı bir şey aldım yani ben buradan. Ee, küçük hesabımda böyle oldu. Büyük hesabımda da bir şeyler var. Ee, burada üç tane yeni karakter çıkardım galiba. Bakın burada yine devam edeceğim. Hani e, bunu mesela şöyle e, Brawl Pass'ı almadan bir nasıl olacak diye bakacaktım ya. Onu mesela e, büyük hesabımı alacağım. Küçük hesabımı almadan devam edeceğim. Bakalım yani bir avantaj şeyi olacak mı olmayacak mı ona bakacağım. Zaten burada çoğu karakter eksik de. E, ama yine de hani deli gibi çıkıyor. O yüzden sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Sonracığıma bu hesabımda da açılım yaptım. E, burada da elmas bayağı çıkardım. E, güncelleme gelene kadar kutuları biriktirip hemen açmak istiyorum. Hatta biriktirmeden açmak istiyorum. Şey böyle tık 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 basmaya çalışırken hep yanlış yerlere bastım burada. Şey böyle sürekli bir şey çıkacakmış edasında olduğum için. Aksesuar çıktı burada da iki tane falan aksesuar çıkarttım. Ya bence e, şey yapmadan açmak lazım ya. E çünkü e, ya güncellemeden sonra e, bir şeyi kalmayacak, esprisi kalmayacak o yüzden. Bence her yere girmişim o. <laughs> Her yere basmışım hızlı hızlı basacağım diye. Bu arada e, Berk ve Bahadır abiyle girdik. E, Berk'i zaten e, videolarda falan görüyorsunuz, arada onunla oynuyoruz. E, Bahadır abi de daha bizim klana gelmemişti biz birlikte <laughs> oynarken. Berk sayesinde tanıştım onunla da. E, şey daha sonrasında işte konuştuk falan filan. E, şu an bizim klana geldi. Ya klana gelmek istiyorsanız biliyorsunuz zaten sıralamada klan. E, on dokuz K alıyoruz. En alt alım o.
E, genelde hani e, istek atılmıyor klanlar dolu diye ama e, mesela kupası düşük olan arkadaşlara en alttakileri atıp ben alım yapıyorum gelmek isterseniz. O zaman power play oynayacağız. Bir tane burada birikti, hemen açacağım onu da. E, dört tane de yükseltmediğim karakterim var. Onları da yükselteceğim gibi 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 bakalım. E, bu arada e, bütün kartları tamamlandı karakterlerimin. Yeni karaktere bakacağız. Yeni karakter şey mi gelecek acaba? Birinci seviye gelmeyecek de Max mı gelecek? <laughs> Keşke öyle bir şey olsa ya, direkt Max gelse hiç uğraşmasam. Taretimle maretimle. Bu odan gözümü alamıyorum. Bende de böyle bir sıkıntı var şu an. <laughs> Sürekli ona bakmak istiyorum. Niye böyle oluyor anlamıyorum. Hiç oyunla alakam yok. Şey yapıyorum ya. Sürekli böyle e, boğaya bakmak istiyorum oyunu <laughs> oynarken. Ya da böyle ana ekranımda boğa olsun istiyorum. Böyle bir boğa aşkım depreşmedi değil benim. Abi karşıda Colt olmasa var ya, çok iyi olacak da. İyi orayı patlattırdık en azından, bizimki de patladı da. Vallahi kupa kasamıyorum. Gördüğünüz gibi bayağıdır kupa kastığım yok. Akşam bir böyle pile oynayayım dedim. Arkadaş nereden girdim diye sonradan kendime o kadar kızdım ki sürekli kupa düştüm. Ya bıkkınlık geldi artık, şey yapmak istemiyorum ya, ne onun adı. Oyundur bilmem nedir falan, kupa kasmadır falan. Hiç bu şeylerim yok ya, bilmiyorum. Nasıl toparlayacağız bilmiyorum ya. Bugün bakalım kasabilirsem. Bugün girip biraz kasmak istiyorum ya. Günde en az üç dört karakterimi sekiz yüz yapmak istiyordum. Yine yalan oldu. Yapamıyorum ya. Girip böyle kupa kasasım gelmiyor. Zaten girdim <laughs> zaman da tek bir karakteri geri düştüm yere kasmaya çalıştığım için oyundaki keyfim kalmadı artık ya valla. Olmuyor ya. Valla üçlü modlara mı dönsem artık, ne yapsam bilmiyorum. Zaten e, üçlü modlarım da yine şey gibi. İkili modlarıma yakın yine üçlü modlarım da. Oynuyorum yani üçlü modları da ben. Ya üçlü modlara mı geçsem ne yapsam bilmiyorum ya. Abi şöyle geçse savaş topu. Dünkü savaş topu neydi be? Geçen var mı? Nelerle geçtiniz ya? Ben e, tam ne alacağımıza biz karar veremedik ya. Biz bir şey alıyoruz karşıda böyle e, mesela ben Penny falan aldım orada. Abi Penny'nin öldürebileceği bir karakter gelmiyor. O kadar güçlü geliyor ki karşı taraf.
Ya beş altı defa <laughs> falan atsam anca öldürürüm yani, öyle şeyler geliyordu. Bayağı savaş topunda bayağı kötü geçti ya. Ama diğerleri çok eğlenceliydi ya. Pıt pıt geçtik yani. Hele o e, Bip Stop mu ne var ya. Onu çok iyi geçtik. Bayağı iyiydi orası. Keşke ben Bo'yu alsaymışım dün. Bahadır abi bana Bo'yu almıştı. <laughs> Ben işte gözümü Bo'dan alamıyorum, oynayamıyorum falan dedim. Almamıştım. Bak Bo'yla. <laughs> Bo'yla bak neler yaptım. Ama dünkü map'te yani ne bileyim ya, bilmiyorum. E, iki hesabımızda da olmadı. Onun sonunda ne veriyorlardı, bir şey <laughs> var mıydı? Kutuları alamadık, o ayrı da. Abi kutu biriktirmek de zor ya. Ne bileyim. Bibi bye bye. Burada ne vardı? Nita. Orayı Allah. Ama en azından orayı patlattık, tamam artık ayarlarız ya. Şu şeyi de doldum ben, sevdim ya bu mayınları falan. Abi ne kasacağım? sekiz yüz elliye bu sezon kasamayacağım, onu anladım. sekiz yüze bile kasamadıklarım var. Şimdi onlar daha da düşecek. Oradan tekrar kasmaya çalışacağım falan. Onu istemiyorum. O yüzden kasacağım herhalde yine ya. Bakalım. O şeyi kendimde bir oturtturabilirsem eğer kasmayı düşünüyorum. Yavrucuğum bırak ben de ateş edeyim yani. Niye bana şey yaptın ki, verdin topu? Çok iyi ama. Mayınlarım boşa, uf, boşa gidiyordu. Onu dondurduk da şey geldi ya. Bibi geldi ya. Abi bunun mayınları sevdim ben ya. İş yapıyor yani. De birimizin gol atması <laughs> lazım çocuklar. <laughs> Ama şey Dynamike'da on numara beş yıldızı yani. Dynamike güzel ya, sevdim. Lucifer'mış. Lucifer <laughs> bizim klana da gelmişti galiba. Birkaç defa da denk geldik diye hatırlıyorum. O oysa. Gerçi herkesin ismi artık aynı yani. Herkes birbirinin ismini falan koyuyor. O yüzden çok da bir aynı adam olduğunu düşünmüyorum. Abi şu Power Play'de geçtiğimiz gibi pıt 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 keşke geçebilsek ya. Vallahi. Ölmesem iyiydi ama. Öldüm.
Ay, iyi bari. Ay ya bitmiş. <laughs> İyi bari bitmiş ya. Ben şey yapamamıştım. Power Play'i de bayağı kaçırmama rağmen yine iyi kasmışım ya. Çünkü sezon başındaki e, maçların çoğunu ben kaçırdım. Kupa kasayım işte kasamama muhabbetim yüzünden kupa kasayım diye şey yap. Bayağı saçma sapan. Şu çar- çarptırma muhabbeti var ya, gıcık oluyorum ya. Abi çekiyle yani ne bileyim ya. Bilemedim. Jack'in de şeyi çok seviyorum ben ya. Bu bir anda hızlanıp gidiyor ya. İş, iş yapar ya. Ama şu çarptırması çarptırması çok sıkıntı işte ya. Ne yapacağız ya? Tuttu abi. Bizim bir takım arkadaşı daha olacaktı. <laughs> Onu alabilir miyiz? Aa, Frank'i yükselteceğim herhalde ben artık ya bu savaş toplarında falan oynamak için sanırsam. Yani yükseltebilirim bilmiyorum şu an. Yani daha kasamadığım karakterleri kasmam lazım falan filan fıstık. Ama şey böyle ee, kutuları açın bence bir an önce. Çünkü bir işe yaramayacak artık. O yüzden açmanız lazım. Bir tane daha atarsak. Kimse gelmiyor. Bir tane daha atalım. Bir tane daha atalım. Geliyordu. Tuttum. Atamadım ama takım arkadaşım doğdu Allah'tan. Topu aldı ve uzaklaştırdı. Güzel. E şunu da alalım ya. Bari buradan şeyler gelsin. Çünkü ben artık Mega Crow'u almak istiyorum. Altın olan diğeri var zaten. Güzel kastık bunu da. O zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.